Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. İdgam-ı mütecaniseyn konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi altı çeşit idgam var demiştik. İdgam ma'al gunneyi gördük. Bila gunneyi gördük. Yani idgam-ı ma'al gunne, idgam-ı bila gunne, sonra idgam-ı misleyn. İdgam-ı misleyn de iki kısma ayrılıyordu. İdgam-ı misleyn ma'al gunne, idgam-ı misleyn bila gunne. Şimdi de başka bir idgam konusu olan idgam-ı mütecaniseyn ile devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi önce sözlüğe bakalım. Mütecaniseyn ne demek? İdgamı biliyoruz artık, değil mi?
Evet.
Tarifini bir daha yapalım, hatırlayalım. Bir harfin diğer bir harfe katarak okunmasına biz idgam diyoruz, değil mi? Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli olduğu zaman bu iki harfin birbirine katılmasına biz idgam diyoruz.
Evet.
Pekala, mütecaniseyn ne demek? Sözlükte mütecaniseyn benzer veya aynı türden iki şey manasına geliyor. Bu sözlük manası. Karıştırmayalım. Burası önemli.
Evet.
Sözlük manası nedir? Benzer veya aynı türden iki şey anlamını taşıyor. Tecvid ıstılahına baktığımızda mahreçleri aynı, sıfatları ayrı. Burası da önemli. Mahreçleri aynı ama sıfatları ayrı. Farklı harflerin birbirine katılarak okunmasına biz idgam-ı mütecaniseyn diyoruz. Şimdi mahreçleri aynı, sıfatları ayrı demiştik ya.
Evet.
Onu biraz açalım. Daha iyi anlaşılması açısından. Şimdi ağzın aynı bölgesinden çıkan mahreçleri bir. Ne demek? Ağzın aynı bölgesinden çıkan ama farklı seslere sahip olan bu harflere, daha doğrusu farklı seslere sahip olan bu harfler üç grupta inceleniyor.
Evet.
Yani mütecaniseyn harfleri var aslında. Şimdi biz e, bunu üç grupta görüyoruz. Şimdi sırasıyla Ee, birinci gruba bakacağız. Toplamda sekiz tane mütecaniseyn harfi var.
Evet.
Toplamda sekiz tane mütecaniseyn harfi var. Bunlar gruplara ayrılıyor. Her bir grupta farklı farklı harfler var. Tabii bu harflerin mahreçleri dedik ya, aynı ama sıfatları farklı. Şimdi birinci grupta üç tane harfimiz var. Görelim şimdi. Hemen dönüyoruz buraya. İdgam-ı mütecaniseyn dedik. Bu birinci gruptur.
Evet.
sekiz tane harfimiz var demiştik ve bu harfleri biz üç grupta inceliyoruz demiştik. İşte birinci grup harfleri bu. T, Dal ve Ta harfi.
Evet.
Şimdi ona geçmeden tabii ayrıca detaylıca göreceğiz. Bu her grup, üç grup var dedik. Her grup kendi aralarında idgam ediliyorlar.
Evet.
Yani burada harfler değişebilir. Birazdan göreceğiz mesela. Mesela dal harfi başta gelip sonraki harf T olabilir. Veyahut T harfi gelir, sonraki harf Ta olabilir. Şimdi bunu pratikleştirelim, daha iyi anlayacağız. Evet, birinci grup harflerimiz T, Dal ve Ta harfi. Geçiyoruz misallerimize. Birinci kelimeyi hemen okuyalım önce. Ma'abettum. Ma'abettum. Evet. Şimdi ne dedik biz? Mahreçleri aynı ama sıfatları farklı olan harflerin birbirlerine idgam edilmesine mütecaniseyn diyorduk.
Evet.
Şimdi bu grupta baktık, dal harfi var burada mesela. Şu yanlış bir telaffuz olur. Daha doğrusu yanlış demeyelim. Biz kolaylık olsun diye idgam yapıyoruz. Yani kıraat alimlerimiz bunu neden böyle okumuşlar? Kolaylık olsun diye okumuşlar. Biz de böyle okuyoruz. Yani ma'abedtum, ma'abedtum şeklinde değil, idgam ederek okumuşlar. Yani dal harfini kendisinden sonra gelen T harfini idgam etmişler, katmışlar. Nasıl okumuşlar? Ma'abedtum, ma'abedtum. Yani okunuşta dal harfi artık ne oluyor? T harfine katılmış oluyor.
Evet.
Değil mi? Bu şekilde okuyoruz. Ma'abedtum. Sizden dinleyelim.
Ma abettum.
Evet. Diğer bir misal. Ethqalet da'avallah. Ethqalet da'avallah. Burada ne olmuş? Yine bu üç harften birinci grup harflerimiz bunlardı ya. Bu sefer T harfini görüyoruz.
Evet.
Sakindir. İdgamın olabilmesi için ilk harfin sakin, ikinci harfin harekeli olması lazım ya. İşte burada birinci kelime ethqalet, son harfi T sakindir.
Evet.
Hemen ardından gelen de'ave kelimesindeki dal harfini görüyoruz.
Dolayısıyla burada idgam yapıyoruz. Yani şu şekilde değil de efkalet da'avallah, efkalet da'avallah değil, idgam yapıyoruz. T'yi dal harfine katıyoruz. Efkalet da'avallah, efkalet da'avallah. Herhangi bir gunne yok değil mi?
Yok.
Sadece idgam yapıyoruz.
Evet.
Diğer bir misal. Dedik ya kendi aralarında idgam gerçekleşir. Her grupta kendi aralarında idgam gerçekleşir. Harfler arasında değişiklik olabilir. Laqad tâbe. Burada mesela laqad tâbe. Ne olmuş? Bu sefer dal harfini görüyoruz.
Evet.
Ha, bu bir kelimede de gerçekleşebilir. Ayrı ayrı kelimelerde de gerçekleşebilir. Değil mi? Bu kuralımız. Mesela burada abettum bir kelimedir. Ama burada ayrı ayrı iki kelime gelmiş. İşte bunlardan birincisi sakin olan dal harfi ve sonrasında gelen T harfi. Ne yapıyoruz burada? Nasıl okuyoruz? İdgam ediyoruz. Sakin olan dal harfini T harfine. Laqad tâbe. Laqad tâbe. Yani laqad tâbe değil.
Evet.
Bu idgamsız hali olur. Laqad. Hatta burada bir kalkale kuralı var. Onu da inşallah göreceğiz. Laqad tâbe değil. Bizim kıraat alimlerimiz nasıl okumuşlar? İdgam etmişler. Laqad tâbe. Laqad tâbe. Niçin bunu yapmışlar?
Kolaylık.
Kolaylık olsun diye yapmışlar, değil mi?
Evet.
Başka bir misal. Bu sefer yine T harfini göreceğiz. İzhemmet taifetani. İzhemmet taifetani. Burada ne olmuş? Yine sakin olan bir T harfi var. Değil mi? Kendi aralarında idgam oluyor demiştik ya.
Evet.
Burada bu sefer sakin bir T harfi, hemen ardından bir ta harfi gelmiş. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? İdgamı gerçekleştiriyoruz. Sakin olan T harfini ta'ya idgam ediyoruz. Birinci harf sakin, idgamın şartı neydi? Birinci harf sakin, ikincisi harekeli olmasıydı.
İkincisi.
Dolayısıyla ta harekelidir ve sakin olan T harfini ta harfine kattık. Bu şekilde okuduk. Yani şöyle okumayalım.
Evet.
İzhemmet daifetani değil. İzhemmet da değil. İzhemmet da, İzhemmet daifetani şeklinde okuyoruz. İşte bu birinci kısımdı. Yani üç grupta inceliyorduk. Bu birinci grup harfleriydi.
Evet.
Şimdi yine konumuz aynı, mütecaniseyndir. Bu sefer ikinci gruba bakıyoruz. Sekiz tane mütecaniseyn harfimiz var demiştik. Üçünü gördük.
Evet.
Şimdi diğer üçünü görüyoruz.
Konumuz İdgam-ı Mütecaniseyn, unutmayalım, hatırlayalım. Burada da yine üç harfi görüyoruz. Bunlar peltek olan F, Z ve yine peltek olan Z harfi. Ha, bu arada ince veyahut da kalın olabilir harflerimiz. Burada bir şart yok. Yani sadece ince harfler veyahut sadece kalın harfler diye bir şart yok. Üçü de peltek harftir. Evet. Değil mi? F, Z ve Z. Bu harfleri de ezberlememiz lazım. Çünkü mütecaniseyn harflerini sekiz taneye toplamda bu harfleri de ezberlememiz gerekiyor. Gelelim misallere. Birinci misal yelhezzelike. Yelhezzelike. Şimdi burada ne olmuş? Peltek olan bir T harfi var. Değil mi?
Evet.
Mütecaniseyn harflerden bir tanesi sakindir. Hemen ardından gelen zalike kelimesindeki peltek olan Z harfini görüyoruz. Dolayısıyla burada idgam yapıyoruz ve sakin ve peltek olan T harfini ne yapıyoruz? Mahreci aynı olan zel harfine katıyoruz. İdgamı gerçekleştiriyoruz. Okuyalım. Yelhezzalike. Yelhezzalike. Yani şöyle değil. Yelhezzelike. Zaten dilde bir zorluk oluyor. İster istemez değil mi?
Evet.
Bir ağırlık oluyor. Yelhezzelike. Yani önce bu peltek olan T'nin hakkını veriyoruz. Ardından e, zaten ikisi de peltek harftir. İşte bu kolaylıktır.
Evet.
Buradaki idgam tamamen bir kolaylıktır. Değil mi? Ve bu şekilde ne oluyor? İdgam gerçekleşiyor. Bir daha okuyalım bunu. Yelhezzalike. Yelhezzalike. Sizden dinleyelim bir de.
Yelheth zâlike.
Evet, ne yaptık? İdgam ettik. Bir diğer kelimemiz, örneğimiz İzzalemu. İzzalemu. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekiyor. Daha doğrusu acele etmememiz gerekiyor. Acele edersek, şimdi burada ne oldu? Peltek olan zel harfi var. Hemen ardından peltek olan za harfi var. Kalın bir harftir.
Evet.
Şimdi bu zel ince bir harf. İdgam yapıyoruz. İnce harften kalın harfe geçiş esnasında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Artık bu harfin inceliği gidiyor, kalmıyor. Zaten hüküm olarak da ne oluyor? Biz birinci harfi ikinci harfi idgam ediyorduk, katıyorduk. Buna dikkat edelim. Geçiş esnasında bu harfin kalınlığını ifade etmemiz gerekiyor. Harekesiyle beraber. İz, ses hemen değişiyor. İzzalemu, izzalemu değil mi?
Evet.
Ses değişti. Kalın oldu değil mi birden? Bu ikinci harf, yani kendisine idgam edilen harf kalın olduğundan dolayı harekesi de üstündür. Dolayısıyla kalın okuyarak idgamı gerçekleştiriyoruz. Yani şöyle okumuyoruz. İz zalemu, iz zalemu. Yani ara vermemiz gerekiyor değil mi?
Sekte yapmamız gerekiyor.
Hatta evet, sekteye götürüyor bizi bu okuyuş.
Evet.
İz zalemu, Gibi, yani sekte gibi. Biraz duruyoruz ama normalde biz burada ne yapıyoruz? Durmuyoruz. İdgam edip okuyoruz. İzzalemu, İzzalemu. Sizden dinleyelim.
İz zalemu.
Evet, direkt za harfini ne yapıyoruz? Okuyoruz. Şimdi iki grup bitti. Üç grupta inceliyoruz demiştik. İki grup bitti.
Evet.
Son grupta iki tane harfimiz var. Altı harf oldu toplamda. Geriye kalan son iki harfi görelim. Burada B ve mim harfi. B ve mim harfi yine mütecaniseyn harfi, mütecanis harflerdendir desek daha doğru olur.
Evet.
Değil mi? Toplamda ne oldu? Sekiz harfimiz oldu. Şimdi bunun misalini görelim. Zaten tek bir yerde var Kur'an-ı Kerim'de, değil mi?
Evet.
O da Hud suresi sekizinci ayeti kerime. Ya buneyyerkem ma'ana, ya buneyyerkem ma'ana. Bakalım. B harfi var, sakindir. Hemen ardından mim harfi gelmiş ve üstün bir hareke almış. Burada ya buneyyerkeb ma'ana demiyoruz, İdgam ediyoruz. B harfini mim harfine katarak okuyoruz.
Evet.
Unutmayalım, yine şeddemiz vardır. Mütecaniseyn'de de biz şeddeyi okurken telaffuz anında söylüyoruz. Ama yazılışta yok.
Evet. Yok.
Yani diğer idgamlarda olduğu gibi. Burayı tekrar okuyorum ben. Ya buneyyerkem, ya buneyyerkem ma'ana. Tutuyoruz değil mi?
Evet.
İdgam yapıyoruz burada. İşte bu da İdgam-ı Mütecaniseyni son grupta gördüğümüz iki harf. Şimdi biz bu üçüncü grupta iki tane harfimiz var dedik. B ve mim harfi dedik. Şimdi bir kaidemiz var bununla alakalı.
Evet.
Şimdi diğer iki grupta harfler birbiriyle karışık olarak gelebiliyordu. Yani birinci harf dal olabiliyordu, ikinci harf T olabiliyordu değil mi? Veya işte ikinci grupta peltek olan harfleri gördük. İlki F, ikincisi Z veyahut da ilki Z, ikincisi Z harfi olabiliyordu. Ancak bu grupta bir şart var. Bunun gerçekleşmesi, bu mütecaniseynin gerçekleşmesi için sadece bunun için geçerli bu. Üçüncü grup için geçerli. B harfi mim harfinden önce gelmesi gerekiyor.
Evet.
Bunun gerçekleşmesi için. Aksi halde ne olur? Diyelim mim harfi önce, B harfi sonra geldi. O zaman mütec- idgam-ı mütecaniseyn olmaz. O zaman ne olur?
İhva-i şefevi olur.
Bravo. İhfa-i şefevi olur. Sakin mimin hükümlerinde biz görmüştük bunu.
Evet.
Değil mi? Evet. Önce mim, sonra B harfi gelirse bu ne olur? İhfa-i şefevi olur. Hatta misal ne demiştik? Termihim bihicaratin termihim bi. Sakin mimden sonra B harfi.
Evet.
Bu şarttır. Bunu unutmayalım. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bir yerde var bu. Okuduk. Ya büneyyerkem, ya büneyyerkem ma'ana. İdgamın gerçekleştiği nokta işte tam olarak burası.
Hükmü nedir hocam?
Heh. Şimdi gelelim hükmüne. Diğer idgamlarda olduğu gibi idgam-ı mütecaniseynin hükmü de vaciptir. Bütün kıraat alimlerimiz, imamlarımız bu tür idgamların tamamında ne yapmışlar?
İttifak et.
İttifak etmişler ve hepsi ne yapmışlar? Bu kuralı gerçekleştirmişler. İdgam yaparak okumuşlar.
Evet.
Aralarında herhangi bir ihtilaf olmamış, görüş ayrılığı olmamış. Hepsi idgamı yapmışlar. Böylelikle İdgam-ı mütecaniseyn konusunu da bitirdik. Şimdi diğer bir konu idgam-ı mütekaribeyn. Bu ifadeler önemli. Karıştırmayalım.
Evet.
İdgam-ı mütekaribeyn. Pekala, bunun tarifi nedir diye baktığımızda alimlerimiz şimdi her bir idgam için, daha doğrusu her bir tecvid kuralı için tarif yapıyorlar. Ama bizim anlayacağımız dilde çok güzel tarifler yapmışlar. Mesela şimdi onlardan bir tanesi. Bu da çok hani klasik tecvid kitaplarında e, biz çok göremeyiz. Yani harfleri söyler, ardından bu, bu harflerden sonra bu gelirse şu olur gibi görüyoruz ama hani biraz daha bizim anlayacağımız dilde mesela demiş ki önce mütekaribeyni bir açıklamış. Hemen idgam-ı mütekaribeyn dememiş. Önce mütekaribeyn ne demek onu öğrenelim demiş. Mütekaribeyn sözlükte birbirine yakın iki şey anlamına geliyor.
Evet.
Neden iki şey dedik? Çünkü mütekaribeyn, bu son beyn ifadesi ikiyi ifade ediyor. Yani tesniye iki olarak ifade edildiği için mütekaribeyn birbirine yakın iki şey.
Evet.
Şimdi yakınlık nerede peki?
Mahreç.
Mahreçleri birbirine yakın olan harflerin birbirine katılmasına ne demişler? İdgam-ı mütekaribeyn demişler. Tecvid ıstılahındaki manası bu.
Evet.
İdgam-ı mütekaribeyn iki grupta gerçekleşiyor.
Evet.
Aynı idgam-ı mütecaniseyn'de üç grup görmüştük. İdgam-ı mütekaribeyn'de iki grup var ve idgam her bir grubun kendi içinde gerçekleşiyor. Yine sakin olan birinci harfi biz ne yapıyoruz? Harekeli olan ikinci harfe katarak şeddeli bir şekilde okuyoruz. Şimdi bu grupları göreceğiz. İki grup var dedik. Şöyle hemen gösterelim. İdgam-ı mütekaribeyn.
İki grup var. Birinci grupta iki tane harfimiz var. Kaf ve kef harfi. Bu birinci gruptur. İkinci grupta da lam ve ra harfi var.
Evet.
Şimdi misallere bakalım. Burada hemen lam ve ra'nın misali bu. Hemen okuyalım. Berrafa'ahullah. Berrafa'ahullah. Ne oldu burada? Sakin olan lam, iki grupta inceliyorduk ya.
Evet.
Bu lam ve ra'dan başladık. Burada sakin olan lamdan sonra ra harfi geldi. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? Sakin olan birinci harfi harekeli olan ikinci harfe katarak şeddeli bir şekilde okuyoruz. Gunne söz konusu değil. Evet, onu aklımızdan çıkaralım. Ne yaptık? Okuyalım. Ber, ber rafa'ahullah. Yani bel rafa'ahullah demedik. Ne yaptık? İdgam ettik.
Evet.
Lamı ra'ya kattık. Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli. Ber, ber rafa'ahullah. Tutma da yok. Tutmuyoruz da. Normal bir şekilde ra'yı kendi harekesiyle okuyup geçiyoruz.
Evet.
Ber rafa'ahullah. Ber rafa'ahullah. Sizden dinleyelim.
Berrafa'ahullah.
Evet. Ne oldu? Hemen ra sesi geldi.
Evet.
Şeddeleyerek okuyup geçtik. Şimdi kaf ve kef. Bu da diğer bir grup değil mi?
Evet.
Şimdi de onun misaline bakalım. Bu da Kur'an-ı Kerim'de zaten tek bir yerde geçiyor. Önce bir bilgi verelim. Tek örnek Murselat Suresi yirminci ayeti kerime bizim bu grupta, yani kaf ve kef grubunda görebileceğimiz tek misaldir bu zaten.
Evet.
Şimdi okuyalım. Burası önemli. Acele etmiyoruz burada. Elem nahlukkum. Elem nahlukkum. Ne yaptık? Kaf sakin. Kendisinden sonra gelen kef harfi harekeli. Ne yapıyoruz? İdgam yapıyoruz. Sakin olan kaf harfini harekeli olan kef harfine katarak şeddeli bir şekilde okuyoruz. Tabi yine ifade edelim, hatırlatalım. Şedde burada yazılışta yok ama okunuşta var. Değil mi? Zaten biz telaffuz ederken o şedde kendini gösteriyor. Elem nahlukkum. Elem nahlukkum. Yani şöyle okumuyoruz. Elem nahlukkum.
Elem nahlukkum değil, elem nahlukkum. İdgam yapıyoruz. İdgam yapmadan okuyalım. Elem nahlukkum. Bir zorluk var değil mi?
Evet.
Heh. O yüzden ne yapıyoruz biz? Bu kolaylığı bize alimlerimiz göstermiş, öğretmiş. İdgam yaparak biraz daha kolay bir şekilde bu kelimeyi çıkarıyoruz. Elem nahlukkum. Sizden dinleyelim.
Elem nehlukkum.
Evet, kaf artık yok.
Evet.
Kafı ne yaptık? Sakin olan kaf harfini kefe kattık ve şeddeli bir şekilde okuduk. Herhangi bir gunne söz konusu değil. Şimdi önemli bir nokta var. Biz iki grupta inceliyoruz dedik, değil mi? İdgam-ı mütekaribeyni ve ikinci grupla alakalı, yani lam ve ra'nın olduğu grupla alakalı bir kuralımız var. Bu kural yerinde olursa idgam-ı mütekaribeyn olur. Bakalım neymiş? Önemli çünkü. İdgam-ı mütekaribeyn. İşte burada önemli bir bilgi var. Onu da paylaşalım. Daha doğrusu bu bir şarttır. Kuralımızın gerçekleşmesi için bir şarttır bu. O şart da şu. Biz lam ve ra harflerini bir grupta görmüştük. Kaf ve kef harflerini diğer bir grupta görmüştük. İşte bu lam ve ra ile alakalı şöyle bir şart var. Diyor ki lam harfi ra harfinden önce gelmesi gerekir. Yani önce lam gelecek, sonra ra gelecek. Önce ra gelip sonra lam gelirse orada idgam olmaz.
Evet.
Dikkat edelim. Lam harfi ra harfinden önce gelecek. Aksi takdirde idgam olmaz. Şimdi bakalım. Burada bir not daha düşmüşüz. Önce okuyalım. Ve yağfir lena ve yağfir lena. Evet. Burada neden idgam yapmadık? Şartımız neydi? Önce lam harfinin gelmesiydi. Önce lam, sonra ra harfi gelecek ki idgam-ı mütekaribeyn olsun. Ama önce burada ra harfi gelmiş. Her ne kadar idgam yapılması için şartlar yerinde olsa da bir şartı yerinde. Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli. Tamam, bu idgam şartıdır. Doğru ama harflerle alakalı sıralamada bir sıkıntı var. O da nedir? Ra'nın lam'dan önce gelmesi. Önce lam, sonra ra harfi gelecek. E burada ne olmuş? Önce ra, sonra lam harfi gelmiş.
Evet.
Dolayısıyla burada idgam bizim kıraatimize göre, Hafs kıraatine göre idgam yapılmaz. Nasıl okuyoruz? Ve yağfir lena ve yağfir lena, yani ve yağfir lena fil demedik. Burada idgam yapmıyoruz. Ve yağfir lena, ra'yı normal sakin haliyle okuyoruz. Sizden dinleyelim bir de.
Ve yağfir lena.
Evet, ra sakin, sonra lamı harekesiyle okuduk.
Burada bir diğer kelimemizde de her ne kadar şartlar yerinde olsa da idgam yine yapılmıyor. Neden? Çünkü bir nedeni var. Okuyalım. Bel rane. Bel rane. Ne yaptık? Normalde kuralımıza göre buradaki lamı ra'ya idgam etmemiz gerekiyordu. Evet. Ama idgamlı okumadık. Okuyamıyoruz da zaten. Neden? Çünkü burada başka bir kural var. İstisnai bir durum var. O da nedir? Burada sektenin olmasıdır. Burada biz sekte yaptığımız için buradaki lamı ne yapıyoruz? Ra'ya katmadan okuyoruz. İdgam yapmıyoruz. Bel rane. Bel rane. Hatta sekteyi de yapacak olursak sekteyi de yapalım. Madem kuralımızı söyledik, o zaman sekteyi yapalım. Bel rane. Bel rane. Burada da idgam yapmıyoruz. Bu iki şartı unutmayalım. Önce lam, sonra ra harfi gelecek ki idgam-ı mütekaribeyn olsun. Bir de başka bir kural varsa, özel bir durum varsa yine her ne kadar önce lam sakin sonra ra harfi gelse de yine burada idgam-ı mütekaribeyn olmaz. Değil mi? Bu iki yerde biz ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz, kuralımızı unutmuyoruz. Böylelikle idgam-ı mütekaribeyn konusunu da bitirdik. Bir sonraki dersimizde nasip olursa idgam-ı şemsiye, yani diğer bir ifadeyle lam-ı tarifin idgamı konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.